Herkese selamlar. Bugün sizlere İrlanda'nın 5 popüler dil okulundan bahsedeceğiz ve bu bir part 2 bir seriyle devam ediyoruz. Tekrar söylüyorum, asla bir sıralama yok bu listeyi yaparken. Sizler tarafından Türkiye'den gelirken en çok tercih edilen ya da en çok merak edilen okulların aslında listesini çıkarmaya çalışıyoruz. Popülerden kastımız bu. Dediğim gibi hiçbir sıralama olmaksızın bir okul tanıtım videosuymuş gibi bunu düşünebilirsiniz. O zaman ilk okulumuzla başlayalım. Apollo Dil Okulu. Apollo Dil Okulu iki sahibi var. Özel bir okul olarak kuruluyor. Tamamen böyle müşteri odaklı, müşterinin memnuniyeti odaklı bir dil okulu aslında. Tarihi biraz daha böyle hani çok da geçmiş değil ama dediğim gibi özenle kurulmuş bir dil okulu aslında. Peki konumu ve zincir mi, ona bakalım şimdi de. Zincir bir okul, Cork'ta başka bir şubesi bulunuyor. Dublin'de de başka bir şubesi bulunuyor. Yaz okulu, junior programlarında eğitimi veriliyor bu okullarda. Konumu tam olarak şöyle anlatayım size. LinkedIn diye bir firma var, biliyorsunuzdur. O binanın tam yanında kalıyor okul. Merkezi de çok kısa bir yürüme mesafesinde. Peki olanakları neler? Biz neden Apollo'dan böyle bahsediyoruz? Çünkü içerisinde gayet modern bir sınıf, 10 tane sınıfı bulunuyor Apollo Dil Okulu'nun içerisinde. Sınıflar genelde 12 kişiyi geçmiyor. Hatta bazı dönemlerde 12 kişiden daha da az olabiliyor. Burada ferah ve tamamen teknolojiye dayalı akıllı tahtaların kullanıldığı, çünkü İrlanda'da çok fazla böyle teknolojiye bağlı eski okullar, köklü okullar genelde çok fazla teknolojik aleti kullanmıyorlar. Ama bazı bunun gibi okullarda, Apollo gibi okullarda teknolojik aletlerin kullanıldığı, ara ara da bunlarla öğreniminizin de hızlandığını zaten fark edeceksiniz. Dediğim gibi gayet modern bir okul. Konumundan da dediğim gibi merkeze yakın olması aslında sizin için bir tık daha olumlu olur diye düşünüyorum. Gelelim bir diğer okula, City Language. City Language'in toplamda 3 farklı dünyada merkezi bulunuyor. Bunların bir tanesi İngiltere, diğeri İrlanda ve Kıbrıs olmak üzere 3 tane okulu var. İrlanda'daki okulu 2000'li yıllarda kuruluyor. Çok da eski sayılmaz ama çok da yeni bir okul değil. Konumu ise tam merkezde, gerçek anlamda tam merkezde. Konaklama rezidansı da okulun hemen yanında bulunuyor. Yani konaklamayı eğer okul tarafından alırsanız böyle 2 dakikalık bile yürüme mesafesi olmayacak bir yerde bulunuyor. Temple Bar'ın hemen karşı caddesinde. Temple Bar bildiğiniz üzere İrlanda'nın en meşhur caddelerinden, daha doğrusu Dublin'in en meşhur caddelerinden bir tanesi. Olanakları da şöyle, şu bakış açısıyla öğrencilere yaklaşıyorlar. Hayat boyu öğrenme müfredatıyla. Yani siz burada öğrendiğiniz İngilizce ile birlikte ömür boyunca size bir yetenek olarak, yani size öğretilen İngilizce ile hem yetenek kazanmış oluyorsunuz, ne artık konu başlığıysa, hem de İngilizce öğrenmiş oluyorsunuz. Bu bakış açısıyla ilerliyorlar. Çünkü kuranlar öğretmenler, City Language'in kurucuları öğretmenleri. O yüzden dediğim gibi hani çok böyle büyük bir okul değil, butik okul diyebiliriz aslında. O yüzden birebir de, yani öğrenciyle iletişimde birebir de çok daha yakın ve daha böyle ilgili bir eğitim var diyebilirim. Bir diğer okul DCU, Dublin City University. Burası 1980'lerde kurulan İrlanda'nın bir devlet üniversitesi. Buranın içinde bir dil okulu var arkadaşlar. Bu şey gibi düşünebilirsiniz. Boğaziçi Üniversitesi'nin İngilizce kursu gibi düşünün bunu. DCU'da da aynı şekilde dediğim gibi 1980'lerde kuruluyor. 80'den fazla içerisinde, üniversite açısından konuşuyorum, 80'den fazla içerisinde bölüm var ve gerçekten köklü ve kampüsü olan bir üniversite. Şehir merkezine yaklaşık olarak bir 15 dakika, 15-20 dakika uzaklıkta otobüsle beraber, ama dediğim gibi kampüs olduğu için zaten şehir merkezinde olması da çok fazla beklenemez. Tek üniversite ve tek kampüsü var. Peki dil okulunda okursanız nasıl avantajlarınız oluyor? Hemen şöyle söyleyeyim. DCU'da okuyorsunuz. Eğer İngilizce kursunuzu DCU'nun içinden aldıysanız kampüsün olanaklarını kullanabiliyorsunuz. Peki kampüsün olanakları neler? Şimdi saymakla bitiremeyeceğim. Spor salonu, açık kapalı futbol sahası, yüzme tesisi, kuaförü, berberi, bankası, restoranı, daha böyle şu anda aklıma gelmeyen böyle küçük bir kasaba gibi düşünün içerisini ve bunları dil okulu öğrencileri de kullanabiliyor. Aynı zamanda kampüs hayatı olması zaten müthiş bir şey. Çünkü hani üniversite okuyanlarımız bilir. O kampüs hayatında daha fazla aktifsindir. Arkadaş çevren çok daha fazladır. Yani üniversite öğrencileriyle de birlikte orada iletişimde kalabiliyorsun. Çünkü ortak alanları kullanıyorsunuz ve ortak alanlardaki İngilizce pekiştirmeniz açısından inanılmaz bir avantaj sizin için ve üniversite hayatını yaşamış oluyorsunuz ama İngilizce kursu alıyorsunuz. Harika bir deneyim olabilir. Onun haricinde dediğim gibi olanaklardan yararlanmak DCU'daki en büyük avantajlardan bir tanesi.
Diğer bir okulumuz Future Learning. Future Learning aslında yeni oluşmuş bir okul diyebiliriz. 2013 yılında kuruluyor. Dublin içerisinde iki farklı da şubesi var ama Dublin merkezdeki şube gerçekten merkez. Hatta daha bugün gittim, ziyaret ettim orayı. Öyle bir denk geldi şu anda. Şöyle, burada bir alışveriş merkezi var, Jervis diye. Herkes onu bilir. Jervis'in kapısına bakıyor Future Learning. Yani şeyde burada bir dakikada falan merkezdesiniz. Dediğim gibi 2013 yılından beri var olduğu için bir tık daha böyle yeni, yani çok fazla evet bilinen belki duymadığınız bir okul olabilir ama bir avantajı var yeni olmasının: modern ve tamamen teknolojinin son özelliklerine sahip bir okul. Dediğim gibi burada hani yeni olması tecrübesiz oldukları anlamına gelmiyor. Tam tersi yeniliklerle birlikte oluşmuş olduğu için çok daha avantajları var. Olanaklarından bazıları da ödüllü bir okul aynı zamanda ve tamamen sizi o aldıkları akreditasyonla birlikte o müfredata tamamen uyarak eğitim veriyorlar aslında. Dediğim gibi konumu da harika bir yerde. Tanışma partileri veriliyor. Hafta sonu hafta içi gezileri de okulun içerisinde mevcut. Geldik bir diğer okula, Kaplan. Kaplan Dil Okulu'nu mutlaka, yani böyle yurt dışı ile alakalı İngilizce dil okulu almak isteyen herkesin mutlaka duyduğu bir okul. Çünkü 75 seneden fazla bir tecrübeden bahsediyoruz burada. Kaplan'ın buradaki durumu şöyle, bilmeyenler için kısaca aslında özetlemek istiyorum. Dediğim gibi 75 yıllık bir tecrübe demek böyle hani az buz bir tecrübe değil. Amerika'da zaten asıl şubeleri Amerika'da bulunuyor. Onun haricinde Malta'da, İngiltere'de, Yeni Zelanda'da, İrlanda'da, dünyanın farklı ülkelerinde de şubeleri mevcut. Dediğim gibi 75 yıllık bir tecrübe olduğu için burada eğitim artık belli bir düzene oturmuş oluyor ve öğrencilere hani aldıkları bu tecrübeyle birlikte neyin daha iyi, neyin daha fazla yararlı olabileceğini aslında burada göstermiş oluyorlar. Dublin'deki şubesinde Temple Bar bölgesine 1-2 dakikalık yürüme mesafesinde, Temple Bar bölgesine yakınsa yani merkeze de yakın oluyor. Merkeze de aynı zamanda 1-2 dakika mesafede. Konumunun güzel olması ve şöyle hem konumundan ziyade okul çok büyük bir okul aslında. Şöyle de bir olayı var. IELTS, TOEFL gibi sınavlara da üniversite hazırlık dil kursu da içerisinde barındırıyor.
Part 2'yi de bitirdik. İrlanda'nın en popüler okulları Part 2 dedik. Dediğim gibi hiçbir sıralama yok. Bu videonun altında öğrenmek istediğiniz bir okul varsa ya da çekmemi istediğim başka bir video konusu varsa sakın yazmayı unutmayın. Sorularınız varsa ben onları da cevaplıyorum. YouTube kanalımıza da üye olursanız çok seviniriz. Bu videoyu da beğenirseniz sizden başka herkese de daha çabuk ulaşmasını da sağlarız. Dediğim gibi ayrıntılı bilgi için de videonun altına bir form bırakıyorum. Onu da doldurarak ofislerimize ulaşabilirsiniz. Dublin'den herkese sevgiler.